Selamünaleyküm. Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videom, ilk videom. Sizlerle birlikte Minecraft'ta bir seriye başlayacağız. Ama bu seri şu anlık öylesine bir seri olur da oha hile açık kalmış. Ay, aşağıda spawner var. Ee, bir saniye hemen. Hemen <laughs> bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi bu öylesine yani hesapta ne olacaklarını falan, yani bu hesapta ne yapacağımı falan söyleyeceğim. Arkadaşlar bu hesapta kısacası yani Minecraft videoları gelecek. Minecraft videoları gelecek. Ha, bu hile de gelmez de Java gelir. Java oynayışı gelir. Sonra bu Minecraft'ta yani soru cevap gibi şeyler yaparız. Sonra Donut S M P oynarız. Ya işte dediğim gibi böyle şeyler gelir. Şimdi öylesine girdik. Öyle oynayacağız. Genellikle bu videolar eğer tutmaya başlarsa hesapta çekilişler falan da yapar. Yani çekilişler, Don't S M P çekilişleri yaparız. Spamlar gibi. İnşallah tutar. Düzen normal bir şekilde klasik başlangıcımızı yapalım. Odunlarımızı kıralım. Takipçilerle birlikte oyun falan da gelebilir. TikTok'tan gelenleriniz oldu, vardır belki de. Yani TikTok'tan gelenleriniz olur. TikTok'taki hesabımı da veririm. İşte TikTok'tan gelenler veya YouTube'dan TikTok'a geçenler falan hesabı takip etse olur. Yani çok güzel olur hatta. O klasik başlangıcımızı yapalım. Maden gibi şeyleri yaparız. Sonra geçeriz. Normal şekilde oynarız. Ben şu anda Bedrock oynuyorum ama Java da var bende. O Java sayesinde şey yaparız. Java'dan video gelir. Genellikle zaten atarsam Java'dan gelir videolar. Da bu niye lan, ne oluyor? Taş çıkmadı. Taş niye çıkmıyor? Hı, çıktı. Videolar bir günden bir güne gelir belki ya da belki iki üç günden bir de gelebilir. Yani değişir ya. Tamamdır.
Oynayalım öyle. Sonra işte Don't S M P'de çekilişlerimiz olur. Spamlar çekilişi ve gibi şeyler. Yani kısacası öylesine yani YouTube hesabı. Yani herkesin nasıl YouTube hesabı varsa çoğunun öyle. Taş eşyalarımızı yapalım. Envanter koru ve gibi şeyler, hilelerin hiçbiri açık değil.
Ya bak kontürümü harcıyorum zaten.
Evet, ablam konuşuyor. Ses gelebilir arkadan, kusura bakmayın.
Yeter, sinirim geçmedi mi daha? Zaten dün yaptığım kahveyi de içmedi. Niye içmiyor?
Yatağımızı yapalım. Gece yaratıklar bizi öpmesin. <laughs> Java'dan hardcore gelebilir. İsteklerinize göre hardcore ya da herhangi bir şey de gelebilir. Ben video stoklarım. Yani tatildeyiz ya, tatildeki video stoklarım. Bazı günler video çekemeyebilirim. O günlerde de video atarım. Çoğu gün video gelir yani. Kurbak, kurbak. Oha, nereye gitti lan? Ha. Yayınlar YouTube'dan gelir mi bilmiyorum. Yayın olabilir ama TikTok'tan daha fazla gelir yayınlar. Zaten her gün saat on on bir civarı yayın açıyorum. Yani bu hafta için. Haftaya yani tam tarihini bilmiyorum ama okulların başladığı gün, yani tatil bittiği gün sabahları gelmez, akşamları belki. Yayınlar yine ara ara gelir. Yok, online yayın yapmam ama bu iki gün boyunca yayınlarımızı çoğaltıp video stoklamaya çalışacağım. Her tatilde video stoklamaya çalışacağım. Hafta sonları erkenden yayın gelir, bayağı erkenden. Hatta on, aynen her zamanki gibi hafta sonları onda yayın gelir. Öyle oynarız. Don't S M'i kullanınca hile vardı bende. O hile de hala duruyor. O zaman klasik bir madene girelim. Maden bulursak maden arayalım.
Bu hesapta P V P videoları gibi şeyler de gelebilir. Mesela yayında bulduğumuz herhangi bir kişiyle P V P atabiliriz. Bu kişi siz de olabilirsiniz. Yani ne kadar çok önerirseniz hesabı, ne kadar fazla artarsa o kadar fazla içerik daha fazla gelir. Eğer mesela normal Survivor açacağım. Survivor'a ne kadar fazla gelirse o kadar fazla hani Survivor açarım. Takipçilerle yayın açarım. Takipçilerle yayın ne kadar fazla olursa işte ona göre yayınları fazlalaştırırız. Veya Don't S M P açarım. Don't S M P açarım. Don't S M P'de çok fazla takip şey, çok fazla beğenilirse Don't S M P oynarız yani. Bana fark etmez. Hardcore, normal, sonra takipçilerle normal dünya ve yayın. Yani her türlü gelir de bilmiyorum. TikTok'ta yüz yirmi dört civarı bir takipçim var. Ee, bunda da aynı şekilde TikTok'tan gelenler burada takip ederse burada da öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. İnşallah yani takip sayım fazlalaşır. kırk portal bulduk bu arada. Oha, yarım yarım dolduruyor. Ha, doldurmuyormuş. Ödüm patladı ben. Tamam. Oha, bu nasıl oldu lan? Ne varmış içinde? İyi. İyi. Obsidian ve gibi şeyler çıkmadı. Yemek çıktı. Golden, Golden Apple çıktı. İhtiyacımıza yarayabilir. Bayağı iyi ya. Ee, bu ilk videom olduğu için videolarda ne yapmam gerektiğini tam bilmiyorum. <laughs> Yani o yüzden çok konuşmuyorum. Yayıncı olunca kırılmaz güç var mı bunda? Şey var, affection var. Kırılmazlık iki var galiba. Oha. Can nasıl gidiyor? Kralım. Hatta canı bir bırakacağım. Canı bir şu anda. Hadi. Tamam şimdi bir. Kesin bir.
Ne değil mi? Oha. Kırıldı birmiş. Neyse ya, bu videoluk bu kadar olsun işte. Tanıtım videosu oldu bu. Böyle sizin dünyalarınızı falan da gezeriz. Öyle bakarız ya videolara göre. Neyse, ta abone olursanız mutlu olurum. Güzel olur. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.